Merhaba, sabah kahvaltısına hoş geldiniz. Olcayım da geldi bugün kahvaltıya. Bu Betül'ün hamaratlığı, bak börekler, çörekler. Ah ben yine kilo alacağım. Bu arkadaşım da Olcay. Bu taze anne. Çoktan beri ne kadar oldu Olcay görüşmeyeli?
Vallahi 10 yıl oldu ya.
Oldu mu o kadar?
<laughs> Yok yok.
Yok ya. <laughs> Yok o kadar olmadı.
5-6 yıl falan olmuştur.
Evet. Bir anne oldu, bir oğlu oldu. Erkeğini buldu, bizi unuttu.
Tabii ki.
Öyle.
<laughs> Çok yakışıklı çünkü.
Ama çok biz hiç birbirimizden kopmadık.
<laughs> Dermişim.
Hep gönül olarak bağlılığımız vardı.
Aynen. Serap ablayı çok seviyorum.
Aa canım benim o bunlar var ya hem evet Betül yani şimdi o süslü ya bak bak öpücük atıyor.
Çok seviyorum. Acayip seviyorum. Betül'ü çok seviyorum.
Süslü olduğu için şimdi kendini göstermiyor. Ama Betül'ün yakışıklı oğlunu çekebilirim. Bu Arda.
Çok yakışıklı olmuş.
Merhaba diyeceğim mi Arda?
Kime?
Kanalıma.
Ha, merhaba.
Arda çok marifetli. Ben yani çok iyi anlamıyorum bilgisayarlardan filan. Arda yapıyor. Ve bu arada Azra'nın tablosu, Azra da çok becerikli. Harika çocukları var ya. Vallahi insan tekrar böyle çocukları olsun istiyor. Herhalde benim torun zamanım geldi. Bunlar da Betül'ümün hamaratlığı. Kendisi çok güzel takılar yapıyor. Birazdan anlatacağım, birazdan yaparken. Süslensin hatun böyle de güzel ama yok. Çok da kitap okuyor böyle. Ay akşam var ya bana bir Yasemin kokular yaptı. Ben sabah kalktığımda ay dedim Allah'ım Betül'ümün çocuklarının her zaman yüzü gülsün dedim. Çünkü çok mutlu uyandım. Piyanosu, o Azra'nın piyanosu, kemanı. Bir gün Sedef ablasından konser verecek bize. Bak arkadaşımın takıları.
Çok dağınık.
Yok canım sen mi dağınıksın Allah aşkına?
Evet, çok dağınık.
Ah. Bir de melekleri var yukarıda melekleri. Arkadaşım meleklere çok inanır. Kendisi de melek gibidir. Benim bütün arkadaşlarım iyi niyetli. Öbürlerinde ya böyle şey çok kafama uymayandan da yavaş yavaş çekiliyorum. Kırmıyorum ama çekiliyorum. Burada da arkadaşımın amblemi. Bak. Böyle yeni boncukları. Bunlardan şimdi siparişler. Artı ben zannediyordum ki Osman ve Cansu yapıyor böyle bir şeyler. Bak. Bunları yapmış. Bana da verdi. Bunlardan da koyacağım. Şuna baksana. Çok marifetli ya.
Böyle şey, arkadaşlara böyle heves heves bakıyorum. Ben çok marifetli değilim. Benim insan ilişkilerim iyi ama. <laughs> O var yani. Hayvan ilişkilerim de iyi. Hatta Osman'ın komşusunun Mehmet'in bir köpeği var. Neydi o köpeğin ismi ya? Köpek var ya, benden vazgeçemedi. Neyse, benim kedilerden köpeklerden çok iyi aram. Elmaları, portakalları. Ha, bu da şeyi, enerji taşım. Enerjileri birazdan anlatacak taşların hakkında. Hani gerçi ben de biliyorum ama Betül kadar değil. Böyle bak böyle. Ha, şurayı da Maxim takı diye çekeceğim ben burayı da. Böyle. Birazdan devam edeceğim. Öpülüyorsunuz şimdi, ben bir güzel kahvaltı yapacağım. Çok öptüm.